doksan beş sıfır Açık Radyo'dan, Açık Radyo nokta com nokta tr'den ve onun uzun hikayesinden herkese merhabalar. Ee, bir iki haftadır e, bilim, safsata ve de aşı karşıtlığını konuştuk Doktor Işıl Arıcan'la. Bugün de e, son derece renkli bir konu var. Ben kendisini önce Twitter'da görmüştüm. Sonra bir iki kendi kişisel e, blogunda ve web sitesinde de yazdığı yazılardan da şöyle bir bakınca dedim ki evet, çok güzel bir e, konuk adayı daha neyse ki kabul etti. Dolayısıyla karşımda e, veteriner, e, hekim ve aynı zamanda e, kuşbaz diyelim şimdilik, sonra düzeltiriz ve açarız. E, Gökçe Coşkun var. Gökçe, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Her şey yolunda inşallah. Tabii ki değil. Yani son zamanlarda olup bitenler e, seni de bayağı bir e, alert durumuna getirdi ama nasıl gidiyor?
Evet. Ee, dediğiniz gibi biraz e, çevre ve doğayla ilgili haberlerden dolayı biraz moralimiz bozuk ama her zaman yine de doğanın yanında olduğumuz için e, genel durumumuzu iyi tutmaya çalışıyoruz. Yani iyiyiz, yoğun bir şekilde çalışmaya devam.
Hı hı.
Durmak yok yani.
Ben şimdi tabii seni çağırırken e, benim konuklarım arasında ilk defa bir veteriner hekim var. Dolayısıyla aslında o konuyla ilgili de bazı sorularım olacak.
Hı hı.
Ama önce şeyden başlayalım. Benim seni birinci primer olarak e, çağırma motivasyonum kuşlarla e, yaptığın kuşları gözlemlemelerin, kuş resimlerin ve onlarla ilgili yazdığın enteresan e, coş, e, gökçe coşkun nokta com değil mi web siten?
Evet, evet.
E, orada hakikaten çok güzel, çok şiirsel, böyle epik, e, harika harika kısa kısa şeyler de var. Hem öğretici hem de e, e, duygu dolu.
Hı hı.
Ben çok beğendim. Tebrik ederim bu yüzden. E, hakikaten e, çok güzel bir kişisel web sitesi.
Teşekkürler, sağ olun.
Şöyle başlayalım. Kuş gözlemlemek. Sen bir ke-, kendine ben bir kuş gözlemciyim, gözlemcisiyim der misin? Ve dersen de e, ne demektir bu tam olarak? Herhalde öyle kuşlara e, bakmak değil sadece.
Ee, yani dediğiniz gibi ben kuş gözlemcisiyim derim kendime. Çünkü kuş gözlemcisi aslında şöyle bir şey. Hani belirli zamanlara sıkışmış, belirli aralıklarla yapılan bir eylem değil. O kuş gözlemciliği e, kişinin aslında yaşamına e, adapte olmuş bir şey. Yani ben işe giderken de kuş gözlüyor, gözlemi yapıyorum mesela. Arabada giderken bir anda havadan bir yırtıcı geçiyor ve e, hemen ona dikkat kesilebiliyorum. Pey, kırmızı ışıkta durduğum zaman e, peyzaja gelen e, saka kuşlarını mesela dikkatimi çekiyor. Yanımda birisi varsa hemen ona diyor ki bak saka kuşları şu an yan tarafta kırmızı hani kafaları renkleriyle mesela dikkat çekiyor. Yani kuş gözlemciliği dediğimiz şey aslında hayatın bir parçası olması gerekiyor onlar için. E, ben her yere gittiğim zaman o e, kimliğimi de o title'ımı da hep yanımda taşıyorum aslında kuş gözlemciliğini.
Hı hı.
Yani işte de olsam, e, evde de olsam, araziye de gitsem, bizzat kuş gözlemi için bir yere de gitsem her zaman kuş gözlemciliği benimle beraber devam ediyor yani.
Peki kuş fotoğrafçılığı olarak da geçiyor. Sen e, hobilerine ya da belki profesyonel hobilerine eklediğini gördüm. E, Bu da tam olarak ne?
Hı hı.
Onu yani elbette ki bu da e, kuşların fotoğrafını çekmek gibi çok büyük bir şemsiyede tanımlanabilir ama e, onun spesifik bir takım özelliği olması lazım. Çünkü kuşları e, sabit yakalamak da hani zor ama e, uçarlarken de çok enteresan herhalde koreografiler geçiyordur kafandan. Dolayısıyla kuş fotoğrafçılığını nasıl diğer fotoğrafçılıktan ayırırsın, ayırmak gerekirse?
Şimdi tabii ki kuş gözlemi dediğimiz zaman genelde bizim ülkemizde daha çok hani bu fotoğrafçılık anlamında algılanıyor ama yurt dışında ve Avrupa'da aslında bu şekilde değil.
Hı hı.
Hani genellikle gözleme dayalı olarak kuş gözlemi yapılır. Ama e, bunun yanında tabii ki fotoğrafçılık da var. Bu ikisi aslında birbirinden ayrılan noktalar. Kuş gözlemciliği e, bir ekipmana ihtiyaç duymadan bile yapılabilecek bir şey. En basitinden bir dürbün alırsınız. Dürbünle kuşların davranışını belirli bir bölgede izleyebilirsiniz. Bu gayet açık. Onun hani bir kaydını bile almanıza gerek yok. Ama kuş fotoğrafçılığı biraz daha olayın farklı bir boyutu. Onların hani e, anını belgelemekten daha çok onların o göze hoş gelen e, renklerini, davranışlarını, duruşlarını aslında e, kaydetmek demek. E, kuş fotoğrafçılığı da hani e, biraz fotoğrafa ilgi duyanların e, o anları kaydedip hani onu devamlı izlemek için bir haz duyması gibi yorumlanabilir. Hani bunlar kişiden kişiye değişir ama benim için şöyle bir şeyi var. Ben e, fotoğrafları çekip hani paylaşmak, işte bir yerlerde yayınlamak, yarışmalara girmek için değil. Kimi zaman bilgisayarımda öyle bir boş vaktimde açıp e, saatlerce mesela onların arasında geziyorum, videolarını izliyorum. O bazen mesela moralim bozukken bana bir moral veriyor.
Hı hı.
Hani onların yakın detaylarını incelemek, bunlar bir biraz daha kuş gözlemciliğinden ayrılıyor. Zaten kuş fotoğrafı çekmek için ayrı bir vakit lazım. İşte bunun işte kamuflajda çekebilirsiniz, araç içinde çekebilirsiniz. Bunun da farklı böyle detayları var. Hani biraz daha planlı yapılan bir şey kuş fotoğrafçılığı ve belirli bir noktada, belirli bir zamanda, belirli ekipmanlarla yapılan bir şey. Ama kuş gözlemciliği öyle değil. Kuş gözlemi yapmak istediğim zaman elime dürbünümü alıp e, bir orman içerisinde yürüyüş yapabiliyorum veya bir akarsuda e, kenarında yürüyüş yaptığımda e, o da bana belirli hazlar getiriyor.
Hı hı. Peki biraz önce Türkiye'de en azından böyle dedin. Ben hemen karşılaştırmak istiyorum. Şimdi ben e, Belçika'da yaşıyorum ve yaşadığım şehirde de Gent'te de e, oldukça e, geniş e, kuş gözlem noktaları var. E, Dolayısıyla e, insanları orada görüyorum. Gerçekten inanılmaz büyük lenslerle, büyük e, aletlerle gözlem yapıyorlar ama fotoğraflarını da çekiyorlar bir yandan. E, ben de onları göre göre e, bizim burada bir tesadüfen tanıştığım e, bir e, doktor vardı ama kendisi kuş uzmanı, profesör.
Hı hı.
E, ve o bizi işte sabahleyin bir tura çıkarttı. Belçika'nın e, hani Bu mevsimde rastlanacak işte göçler nedeniyle ara konak olarak seçtikleri yerler e, olabiliyor Belçika. Bazen de kendi milli kuşları dedikleri bir şey de var. Fakat ondan şunu öğrendim. Avrupa'da e, özellikle burada ben bilmiyordum, o bana söyledi. Belçika ön iyi bir ülkeymiş kuş gözlem yapabilmekte ve de e, kuşların e, ara konak olarak seçtiği yerlerden birisiymiş. E, Türkiye'de de böyle bir hani e, kuş gözlem evleri, kuş ne durumda? Yani ben hiç bilmiyorum. E, Türkiye yani ülke olarak e, bu e, aktivite demeyeyim ama bu bir sonuçta e, hem bilimin bir kolu hem de sonuçta doğayla e, iç içe yaşamak zorunda olan insanın da bir zorunluluğu. E, hobi düzeyinde çok yaygın mı yoksa bir profesyonel olarak bilinip çok da halka yayılan bir durum değil midir?
E, şöyle aslında yeni yeni halka çok indi. Yani insanlar sosyal medyayla işte birçok kuş gözlemcisinin e, Twitter'da ve Instagram'da paylaşımlarıyla beraber çok yayılmış bir durumda.
Hı hı.
Ama kuş fotoğrafçılığı biraz daha ön plandaydı ama şu an giderek kuş gözlemciliği daha ön planda oluyor. Burada da aslında Türkiye de bu anlamda oldukça iyi. Çünkü dört yüz seksene yakın kuş kuş Türkiye'de gözlemlenebiliyor. Çok çeşitli habitatları bir arada bulunuyor. İşte çöl habitatını görebiliyorsunuz, kara e, habitatını görebiliyorsunuz. Aynı yakın mesafeler içerisinde. Bir bakıyorsunuz ki çöl kuşları gelmiş. Daha sonradan bir bakıyorsunuz ki işte tropikal kuşları görebiliyorsunuz. E, kutuplardan gelen bir kutup martıyı bile Karadeniz bölgesinde Türkiye'de gözlemleme şansınız oluyor.
Hı hı.
Aslında bu e, biraz kuş gözlemcilerin ve kuş fotoğrafçıların sayısının artmasıyla daha da artacağını inanıyorum. Çünkü e, bizde yeterli miktarda gözlem yok. Yani İngiltere'de işte beş yüzün biraz üzerinde bir kuş türü sayısı var. Bizde de dört yüz seksene yakın bir kuş türü sayısı var ama o ikisi arasındaki gözlem farkına baktığınız zaman neredeyse beş altı katı kadar fazla gözlemci ve gözlem yapılmış olduğunu görüyorsunuz. E, bu bizim aslında biraz gözlemci sayımızın az olmasından kaynaklı.
Hı hı.
Ama Türkiye bunun için oldukça e, iyi bir yer. Çünkü tam aradayız, göç rotası üzerindeyiz ve bazı kuşların burada yuvalamasının yaptığı, üremesinin gerçekleştirdiği bir yerdeyiz yani. Örneğin flamingoların e, en büyük hani üreme noktalarından iki tanesini ülkemizde barındırıyoruz.
Hı hı.
Onun için oldukça değerli burası da. Ama tabii ki dediğim gibi kuş gözlemciliği biraz daha yeni yeni artıyor. İnsanlar bununla ilgili daha yeni yeni e, bilinçlenme seviyesindeler.
Hı, peki şimdi flamingolar deyince ben senin yine blogunda gördüm, e, sitende gördüm. E, bu arada çok hoşuma giden bir e, şey de var.
E, sekme de var. Kuşlarla bilim. O, o da çok hoşuma gitti. Orada şeyi sormuşsun. E, istersen orayı bir açalım çünkü flamingolar dediğin için tam da yerine denk geldi. Tuz Gölü'ndeki flamingolar kurtarılabilir miydi diye sormuşsun ve ona cevap vermişsin. O cevabı buradan tekrar alabilir miyim?
Tabii ki. Şimdi e, genellikle Tuz Gölü'ndeki olaydan sonra biliyorsunuz ki orada bir beş bine yakın yavru flamingo öldü. E, sebebi de kuraklıktı. Yani suyun çekilmesinden dolayı e, uçamayan yavru flamingolar orada yaşamlarını yitirdiler. Böyle bir olay. Ama baktığımız zaman bu olayın aslında işte kuraklık bir nedeni kuraklık olduğu söylenip işte kuraklığın sonucu da bu flamingolar öldü deniyor. Evet, bu bir neden olabilir ama aslında onları kurtarabilirdik. Çünkü bizler yaban hayatı rehabilitasyonu yapabilecek düzeye geldik artık.
Hı hı.
iki binli yıllardayız ve olanaklarımız var ve izleme, takip cihazlarımız bu yönde iyi. Aslında bizler o alanı sürekli olarak takibini yapmış olsaydık, oradaki üreme kolonisini sadece gelip kaç tane yavru olduğunu sayıp daha sonradan o koloninin ne olduğu ile ilgili bir fikir e, aklımıza tutmadan bırakıp gittiğimiz için oradakilerin akıbeti bu şekilde oldu. Ama düzenli olarak onları gözlemleseydik ve kuraklığın zaten geleceğini bilseydik eğer, o flamingoları alıp e, bir rehabilitasyon uygulayıp başka bir alana götürebilirdik. E, belirli, belirli merkezlerde onları büyütüp tekrar doğaya salabilirdik. Şimdi bu tabii ki çok ütopik gelebilir bazı insanlara Türkiye içerisinde ama bu daha önce yaşanmış bir şeydi. Afrika'da örneğin e, bir kuraklık yaşanıyor Güney Afrika'da. Daha öncesinde e, işte e, belirli aşamalardan sonra sulak alan ile oluşturulan ve üzerine üreme adaları inşa edilen bir alanda kuraklık meydana geliyor ve yavru flamingoların ortada kaldığı tespit ediliyor. Gidip ekipler bütün çevredeki rehabilitasyon merkezleri buraya gidip o yavruları alıp kendileri büyütüp yumurtadan bile çıkmalarını sağlayıp daha sonradan tekrar doğaya kazandırmış durumdalar. Yani do- dünyada böyle örnekler de var. Ee, biz aslında olayın kolayına kaçıyoruz biraz. Ee, bir nedeni ortaya sunup onun sonucunu e, belirtiyoruz. Ama o sonucu aslında çok kolay bir şekilde değiştirebilirdik.
Hı hı.
Sadece yapmak istemedik.
Hı hı, hı hı. Çok acıklı ama e, z- bilmiyorum, toplumun gene bir kısmı küresel ısınma var mı işte şu şu yani biz bir sürü safsatalarla o- o milyonlarca insan uğraştığı için e, daha o noktaya bile gelememiş gibi gözüküyor ama e, kuşlarla ilgili e, küresel ısınmanın dışında ya da işte kuraklık ki onun, onun sonucu muhtemelen sonucunda olup bitenlerin dışında da Türkiye'de önemli kaynaklar var.
Hı hı.
Olumsuz anlamda kullanıyorum kaynağı. Ne kaynağı? Tehdit oluşturma kaynağı. Ama onu tabii senin gibi bir uzmanla konuşmak daha iyi olur. Sence Türkiye'de, belki global olarak da söyleyebilirsin ama daha çok hani e, Türkiye'yi örnek verebilirsin istersen.
Hı hı.
O da kuşları tehdit eden faktörler neler? Mesela hepimiz duyarız. Yani bu konularla hiç içli dışlı olmayan birileri dahi hemen diyecekler, diyecektir ki işte havai fişek e, birinci şeydir. İşte küresel iklim değişikliğinde olup bitenler diyecektir.
Hı hı.
Ya da uçak yolları olacaktır. E, bunlar herkesin belki aklındaki şeyler ama e, senin gördüğün kadarıyla hani büyük resme bakalım. E, neler e, var kuşların e, kuşlara tehdit oluşturula, oluşturabilecek faktörler Türkiye'de?
Evet. Ee, Şimdi burada baktığımız zaman aslında birçok faktör var. Hani bu faktörler zaten ben de yaban hayatı rehabilitasyonu yapıyorum. Ee, Gelen verileri kaydettiğim zaman bunlarla karşılaşıyorum ne sebeple geldiklerini.
Hı hı.
Türkiye'de en büyük hani e, tehdit unsurlarından bir tanesi habitat kaybı. Habitat kaybı da demek şu, yani doğal alanların e, yok olması demek.
Hı hı.
Doğal alanların yok olmasıyla bu hayvanların aslında bir belirli noktalarda strese giriyor. Örneğin göç eden bir kuş türümüz var. E, bıldırcın kılavuzu. Normalde gelip çalılık, hafif böyle nemli bir alanda e, burada dinlenmesi gerekiyor. Ama e, geldiği zaman bir bakıyor ki aslında her yer beton olmuş, şehir olmuş. E, geliyor bir sitenin, bir apartmanın bahçesine iniyor ve orada beslenemiyor. İşte geliyor bir kediye e, saldırısına uğruyor vesaire. Bu şekilde insan yapıyor. Yani habitatlar aslında yok edildiği için bunlar akarsular, dağlar, şehir merkezlerindeki yaban hayatının yaşayabileceği alanlara hiçbir yer bırakmadan e, tamamen değiştirip insana odaklı bir mimari e, sunduğumuz zaman bu en büyük tehdit olmuş oluyor. Oysa ki bizler ekolojik olarak bir mimari sürdürmemiz gerekiyor. Şehirlerimizde de, şehir dışında da köylerimizi yaparlar, yaparken de bunların hepsini yapmadığımız için en büyük sıkıntımız aslında Türkiye'de habitat kaybı. Bu akarsuların kurumasından tutun işte dağlardaki e, yapılan maden ocaklarına kadar bunları genişletebiliriz. Bunlar sadece kuşa değil diğer e, yaban hayatına da zarar vermekte. İkincisi olarak da hani Türkiye'de şöyle bir sorun var. E, ne yazık ki bunu tam olarak kabul edemiyoruz ama ne yazık ki bizde bir sokak e, hayvanları sıkıntısı var. E, bu hayvanları ne yazık ki bizlerin sebebiyle sokaklara bırakmış durumdayız. Evcil kedileri ve köpekleri. E, İnsanlar onların orada mutlu olduğunu düşünüyorlar ama o hayvanlar ne yazık ki birçok hastalıkla, birçok işte e, trafik kazasıyla bunlarla sürekli olarak mücadele ediyorlar. Bunun yanında orada bir e, ait olmadıkları yerde yaşamaya çalışıyorlar. Bu sırada da e, belirli genetik iç, e, içgüdüsel davranışları sergiliyorlar. Bunlardan bir tanesi de mesela kuşları yakalamak, kuşları avlamak, yuvalarını bozmak gibi davranışlar yapıyorlar. Bu da aslında ülkemizde büyük bir tehdit. Çünkü bu diğer ülkelerde genellikle evcil kedilerin, Avrupa ve Amerika'da evcil kedilerin sokağa bırakılmasıyla Yani sahipli kedilerin sokağa çıkıp girmesiyle oluşan bir sıkıntıyken bizde ne yazık ki e, çok nüfusun çok yüksek olduğu evcil kediler sebebiyle bu meydana geliyor. Bu da bir diğer e, sıkıntı. Bunun yanında avcılık da büyük bir problem ülkemizde. Çünkü e, çok küçük yaşlardaki çocukların bile ne yazık ki araziye gittiğim zaman kuş gözleminde ellerine tüfekle bizim e, gözlemlediğimiz kuşu mesela vurabiliyorlar, gezebiliyorlar. E, İşte bir turnaya, bir baykuşa, bir şahine e, ateşli silahla e, yaralayabiliyorlar. Bu da diğer bir tehdit aslında. Hani bunları böyle giderek e, arttırabiliriz. İşte elektrik telleri, yine havai fişekler, ışık kirliliği, bunların hepsini boy, boyutlandırabiliriz. Ama ülkemizde en sık olarak gördüğümüz üç nokta bunlar.
Hı hı. Yani insan dışında bir sorunu yok kuşların.
Tabii ki zaten e, doğaya ve yaban hayatına en büyük tehdit insan. Başka bir tehdit olamıyor. O zaten diğer tehditler kendi arasında birbirine o doğal rejime uyum sağlamış oluyor.
Hiç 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 utanmıyoruz da ya.
Kendini tolere edebiliyor.
Yani ben e, doğal hayata ya da doğa işte e, hayvanların habitatlarına bu tarz e, konulara girdiğim anda ilk üç sebep insan. Sonraki sebeplere zaten e, insanın yarattığı sebepler olarak devam ediyoruz.
Tabii. Dolaylı olarak da.
Yani ya direkt e, peki bu yani e, şeylerde görüyorum haberlerde.
Yani
İşte bir şey çıkıyor. Ne diyorlar ona? E, hani şuradaki işte bilmem on üç tane geyiği avlama bir şey diyorlar ona. İhaleye çıkıyorlar ve e, mesela kuşlar içinde var mı o?
ihalesi, evet. Var tabii, o o da yani kuşlar için şöyle ihaleye e, çıkmıyor ama bir kota belirliyorlar. Örneğin diyorlar ki işte e, bu yıl e, kırk tane e, elma baş patka, ördek türü bu. E, kırk tane diyor elma baş patka vurabilirsiniz. İşte otuz tane karga vurabilirsiniz. Çok garip gelecek ama öyle bir şey var.
Gerçekten mi ya?
Yani böyle e, bir kota var. Mesela yirmi tane tilki vurabilirsiniz, kurt vurabilirsiniz. Böyle ee, yani o bir sebebi yok.
Sebep?
Onlar için hani avcıların çoğunlukta olduğu bir kurul orası. Daha yeni yeni böyle e, arkadaşlarımız ve hocalarımız oraya dahil olmaya başladı. Üç tane mesela ama diğerleri çok daha fazla, yirmiden fazla avcının hakim sürdüğü bir yer. Onun için böyle saçma sapan hani hiç aklınızın almayacağı kararlar alabiliyorlar. Hani e, siz kırk tane elma baş patka sınırı koyuyorsunuz bütün Türkiye için ama bunu nasıl denetleyebileceksiniz? Yani zaten yaban hayatı kaydı tutan bir veri tabanımız yok bizim Türkiye olarak.
E, bunu da nasıl e, yapabileceksiniz? Çok komik geliyor. Çünkü biz de şunu mesela hiç bilmiyoruz. E, tehdit unsurlarını konuştuk ama mesela iki bin on dokuzda kaç tane e, silahlı yaralanmayla kuş öldürüldü? Bunu gidin mesela Belçika'da e, sorun e, ilgili bakanlığa, o size cevabını verir. İşte şurada, şu bölgede şu kadar hayvan e, avcılıkla öldürüldü, şu kadarı araba çarpmasıyla öldürüldü, bu kadarı şununla. Bizde öyle bir veri yok. Bizde öyle bir veri yok. Onun için biz e, neyi kaybettiğimizi, neyin tehdit olduğunu bile bilmiyoruz. Yani öyle bir komik bir durumdayız yani Türkiye olarak.
Çok hakikaten acıklı. Peki şey, mesela e, demin atladık mı onu yoksa da aklıma gelmişti bir şu yeni İstanbul Havalimanı yeni yapıldığı zaman e, sanki göç yolları üzerinde olduğu için bir e, şey çıktı.
Hı hı.
Bayağı bir debate çıktı orada. E, hakikaten öyle mi? Nedir o işin aslı senin bildiğin kadarıyla?
Tabii şimdi biz İstanbul aslında hani sadece Avrupa'yı e, hani Asya'yı bağlayan karasal bir oluşum olarak bakmamak lazım. Birçok kuş aslında karayı takip ederek göç eder. Yani biz bildiğimiz gibi uçakların nasıl bir rotası vardır? Biz sanarız ki dimdik gidiyor. Hayır, öyle değil. Kuşlar da öyle değil. Kimisi Akdeniz'i devam edip kıyı şeridiyle Ege'ye çıkar. Oradan Marmara'ya, oradan İstanbul üzerinden gider veya Karadeniz'e döner. Yine kıyı şeridinden döner. Kuşlar da aynı şekilde devam ediyor ve bizim ülkemiz dinlenebilecekleri noktalardan bir tanesi olduğu için ve o rota üzerinde olduğu için ne yazık ki o havaalanının bulunduğu noktada tam o rotanın üzerinde, özellikle leylek göçü.
Oo.
Özellikle leylek göçü aynı sıkıntıyı yaratan bir nokta. Tabii ki bununla demin söylediğim gibi ne kadar leylek öldü vesaire gibi bir veri olmadığı için siz de ona diyemiyorsunuz ki bakın bu havaalanını yaptınız, bu kadar kuş ölüyor, işte şu kadar şey oluyor, bunun işte yüzde şu kadarı sizin sebebiyetinizle olmuş diye bir sonuç veremiyorsunuz. Aynı şekilde şu an mesela Kanal İstanbul'da benzer bir sorunu meydana getirecek. Ee, Kanal İstanbul'un yapıldığı yerde de bir, birkaç tane göl var mesela. O göllerin ve çevresinde mesela dik kuyruk gibi kuşların e, geldiği, ürediği alanlardan önemli noktalar var. E, mesela oralarda yapılaşmaya açılacak, etrafı büyüyecek. Yani sadece kanalı değiştirip bırakılmıyor biliyorsunuz ki. Kanal yapıldığı zaman etrafındaki alan da şehirleşmeye başlayacak ve orada büyük bir habitat kaybı olacak. Yani e, orada mesela yirmi bin tane karabatağın geldiği söyleniyor. O kadar kuşun, düşünün, sadece orayı tercih ediyor. O kadar önemli ki yani o alanı tercih etmiş, bizi tercih etmiş, İstanbul'u tercih etmiş ve siz gidip onun orayı yok ediyorsunuz. Yani bu aslında büyük bir saygısızlık gibi düşünüyorum ben.
E, orada da benzer durumlar yaşanacak mesela.
Hı hı. Karabatak demişken senin gene e, bloğunda, sitende okumuştum. Şey çok ilginç gelmişti. O tür ilginç bil- bilgilerden sonra tekrar bu birazcık politik olacak ama oraya dönmek isterim. Fakat şey mesela ben hep görürüm onları. Ta ki senin e, sitende de rastlayınca ha meğer bundanmış dedim. Karabataklar e, kanatlarını yani kendilerini kurutmak zorundalar değil mi?
Evet, evet.
Nedenmiş o?
Çünkü çünkü evet.
Çünkü hep görür insanlar mutlaka görmüşlerdir İstanbul'da bazı kuşlar böyle kanatlarını açıp rüzgarda hani belli ki e, enteresan da bir görüntüleri oluyor tabii ki.
Çok güzel pozlar verirler. Örneğin mesela güneş batarken bir dalın üstüne kanadını açmış veya işte gün doğumunda vesaire karabataklar veya genelde deniz kıyısında böyle taşların üzerine kanatlarını açmışlardır.
Evet. Evet.
Beklerler, kendilerini kuruturlar. Oysa ki insanlar hep şunu bilirler. Kuşların tüyleri su ge- geçirmez. Çünkü hani öyle bir genel kanı vardır.
Hı hı.
Yani bu ördek türleri için geçerli ama karabatak için değil. Çünkü karabatak bir batak, yani suya batan bir kuş ve suyun içerisine dalıp suyun içinde balığın peşinde yüzerek o balığı yakalayıp çıkan bir tür. Ondan dolayı suya battığı zaman eğer ki e, tüyleri su geçirmez olsaydı o tüylerin içerisindeki hava balonları onun iyi dalmasına e, izin vermeyecekti ve suyun üzerine çıkmasına neden olacaktı. Aynı dalgıçlar gibi düşünün. Dalgıçlar dalarken ağırlık takarlar üzerlerine ki suyun içine batarlar.
Hı hı.
Karabatakta Karabatağın da e, tüyleri suyu emiyor ve ona bir ağırlık yapıyor ve bu şekilde suyun altında rahatça yüzüp balığı yakalamasına sebebiyet veriyor. Ama tabii bunun da bir dezavantajı var. Islanan tüylerle uçamıyor. Onun için çıktığı zaman balığını yiyor ve bir tüneye çıkıp kanatlarını açıp güneşe karşı kurutuyor ve ondan sonra uçmayı sağlıyor.
Bir sonraki sefere hazırlıyor. E yok, uç, uç- yani aslında bir sonraki sefere e, kendini hazırlamış oluyor.
Tabii evet.
Şimdi bu e, kuşlarla bilim e, kısmına baktıktan sonra senin şeyde blogda e, şey geldi aklıma. Bir dönem işte e, bir psikoakustikçi olarak tabii ki seslerin e, özellikle kognitif e, işlevlerine e, dair araştırmalar yapınca kuşlarla bir de o biraz önce bahsettiğim profesörle gezince burada e, o kuşların olduğu yerlerde ve onun anlattıklarına e, epey bir kitap, yazı, makale gördüm ve bazılarını da inceledim. Hangi kuşların nasıl ses çıkarttığı, o sesi nasıl çıkarttığı, hangi amaçlarla, hangi fonksiyonlarla ses çıkarttığı ve müzikle ilgili olarak da şimdi diğer hayvanlar arasında en önde giden, yani konu müzik olduğu zaman en önde giden, en çok araştırılan hayvanlar tabii ki kuş, kuş türleri.
Hı hı, hı hı,
Ve yanılmıyorsam on bin kuş türü e, aşağı yukarı varsa ya bunun e, önemli bir kısmı da e, sesi kullanıyor. Ve bu sesi kullanmak insanlardan farklı da değil. Yani hem eşleşme, hem eş arama, eş bulma, hem de kendi e, alanlarıyla ilgili propaganda yapabilme, hem de e, birlikte yani sosyal ilişkileri açısından çok iyi kullanıyorlar. Şimdi bunun tabii onların çıkarttığı sesleri analiz etmek benim işim, bizim işimiz olabiliyor.
hı hı.
Psikoakustikçilerin işi olabiliyor ama e, davranışsal boyutu biraz daha başka bir alan. Yani ama şunu da biliyorum, çok çok iyi organize olan ve çok iletişim içerisinde olan sosyal varlıklar, kuşlar. Şimdi bu, bu bağlamda bakıldığı zaman mesela sen e, benden farklı, da, daha da geniş bakan birisi olarak bu kuşların sesleri, dansları, müzik, yani müzikle ilişkisini e, nasıl anlatırsın? Neler gördün şimdiye kadar? Belki güzel bir tartışma olur aramızda bu.
Ee, tabii ses kuşlar için çok önemli bir şey. Çünkü ötüş o şarkı diye nitelendirdiğimiz bir şey.
Hı hı.
Birçok kuşu zaten ötüşüyle biliyoruz. Aslında baktığımız zaman eski bütün böyle e, şairlerin şiirlerine, yabancı ve Türk, hepsinde bir kuşun ötüşüyle ilgili bir e, kısım geçer veya bir şarkıda mutlaka bir kuşun ötüşünden bahsedilir ve bununla ilgili bir yorum yapılırdı.
Hı hı. Hı hı.
E, şu anda da hani baktığımız zaman tabii ki bu iletişimin büyük bir e, şeyi kuşlarda e, ötüş. Tabii bunu dediğiniz gibi uyarı, tehdit, işte kur davranışı ve e, başka çeşitli faktörlerde kullanabiliyorlar. E, kuşların aslında ötüşü bizim kuş gözlemciler için de çok önemli. Çünkü e, bazı kuş gözlemciler e, hiç gözlerini ve dürbünlerini kullanmazlar. Sadece kulaklarını kullanırlar.
Hı hı.
O kulaklarını kullanarak işte hangi kuşun olduğunu tahmin ederler ve o kuşun hangi davranışı sergilediğini te- söyleyebilirler. Ben en çok bu e, seslerle ilgili mesela bir alana gittiğim zaman hemen işte bir kara tavuğun hemen uyarı sesini duyarım. Ha derim, tamam, bütün kuşlar kaçtı.
Hı hı.
Çünkü kara tavuk orada bir e, hemen bir uyarı sesi verir, bütün kuşları kaçırır. Yani aslında hem tür içinde de bir iletişimleri var ama türler içinde de böyle bir iletişim var. E, bu alanda yani e, sesleri biz kuş gözlemciler çok kullanıyoruz ve bilimsel açıdan da dediğiniz gibi çok farklı noktalara gidebiliyor. E, bana kalırsa da insanlarla e, çok yakın ilişkide. Yani e, gözlemlediğim zaman böyle uzun süre bir kuş sürüsünü bir incelediğim zaman hem iletişim kurarken belirli noktalarda seslerini de çıkarıyorlar. Örneğin cılıbıtlar çok bu konuda böyle çok hoşuma gider. E, kur davranışı yaparken mesela birinin peşine giderken ilk gider bir temas kurur, sonra öter, işte sinirlenir, gelir arkaya farklı bir ötüş yapar, sonra uçarken mesela farklı bir ötüş yapar, kendini belli eder, çevrede döner. Hani o sesi her, her zaman yaşamlarının içerisinde o ötüşleri aynı bizim konuşmalarımız gibi kullanmaktalar. E, bu konuda bir de e, bir kitapta okumuştum, şimdi hatırlayamadım ama aslında e, bu İlk önce bilimsel olarak işte kuşları izleme vesaire gibi olgular meydana geldiğinde ilk başta e, bu insanları dinlemek ve onları izlemek e, konusu da aslında oradan geliyor. Bin, bin sekiz yüzlü yıllarda olması lazım. E, kuşları izleyen, izlenilen bir e, bilim adamı, kuşları izleyip onların kayıtlarını alıp davranışlarını not eden bir bilim adamı bunu daha sonradan insanları izleme noktasına getiriyor ve e, işte bir partinin e, veya bir kralın işte e, halk onun hakkında ne düşündüğünü bilme, öğrenmek için birçok insana gidin toplum içerisinde gözlem yapın. Aynı bir kuş gözlemi gibi, kuşları dinlermiş gibi deyip halk içerisinde geziyorlar ve e, insanları dinleyip not ediyorlar. Bunun da oradan geldiğiyle ilgili bir anekdot vardı aslında.
Hmm.
O şimdi aklıma geldi siz öyle deyince.
İstersen bir müzik e, dinleyelim. İkinci kısma geçmeden önce.
Hı hı.
Ne dinleyelim? Sen seç müziği. Arasak bulamayız. Blackbird de bizim burada çok meşhur.
Evet, bahçe kuşu olarak geçiyor. Kızılgerdan'la Blackbird.
Okey, tamam. O zaman Beatles'tan Blackbird dinleyelim. Blackbird kara tavuk değil mi Türkçesi? Bizde de Hollanda, burada da Belçika'da Merel.
Evet, karatavuk.
Ee, bizim olduğumuz yerde bu kuştan çok fazla sayıda var. Hatta bazı mahallelerin adları hep e, işte Merelbeke gibi. Böyle hani o kuşun adından yola çıkılarak çok fazla var.
Aa, ne güzel.
Ben hatta bu Merel ne melen bir şey dedim ama harika bir kuş.
Çok harika.
Sesini de ben çok beğeniyorum. Çok özel, kendine unique bir sesi var. Tamam, Beatles'tan e, Blackbird dinleyelim, sonra devam edeceğiz.